Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Karma Survival'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım ve yanımda Balık Yunus var. Paluk Yunus. Paluk Yunus. Paluk Yunus. Evet, o bir paluktur. Paluk Yunus. Vay benim Paluk Yunus'um. Paluk Yunus. <coughs> Evet arkadaşlar, şimdi ev yapmamız lazım. Geçen bölüm bayağı malzeme toplamıştık. Ben şalkırım. Yunus da balık. Demirim varsa şuna bir kova yapayım, bir sevaptır lan. Suya gir, suya gir. Ne oldu? Öleceksin değil mi? Gevşek. Nasıl? Arkadaşlar Yunus'a bir kova yapmaya kararı aldım. Kova yapalım Yunus'a. Yunus kovasız yaşayamaz. Şöyle. Parlak. Benim canım yenilemem lazım. Şu altın elmayı yiyeyim, zaten kullanmam. Thanks diyor bir de ya. Vay paluk. Şu birinci demirimiz. Şu cilal derin taştan keşke biraz daha olsaydı. Şu ikinci demirimiz. O da yeter onu ısıtmaya. Domuz derisi var lan bende. Arkadaşlar sadece mor mod, origin modu yok. Birkaç mod birden var. Ah. Adam kova ya trick shot atmaya çalışıyor. Base yapacağız da. Aklımda güzel bir build var ama o build için yeterli malzeme yok. Ya oğlum niye gelmiyor bu? Dın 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 dın. Dırırırın dın dirarararın. Dirararın dın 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 di da da dın. Şuraya iki blok kazalım ama. <laughs> Palık Yunus. Bir de benim tilkiye benzemeye çalışmışız. Asla bir Yunus'tan tilki olmaz. Sen bir Yunus'sun.
Mal. Aferin. Şimdi Yunus'a yatak için malzememiz var mı? Buradan yatak için bir malzememiz yok. Envanterimize bakalım. Şalkır envanterimize. Bir dakika, nasıl açılıyordu? Ha, şu an normal envanter. Bekle. Şalkır envanterini açmam lazım. Lan şalkır envanterim boş. Allah Allah. Beyniniz gevşek ya. Lan oğlum ben niye buraya yere geçiyorum? Şalkır envanteri bomboş. Sıçtık. İtemler mi silindi? Ne oluyorsa neyse. Arkadaşlar hızlı bir şekilde bir base yapmamız lazım bizim. Şurası bence tam base için uygun bir yer. Bakınsana. Kalıba hazır bile. Bunu üstten başlayacağım. Alta kırık taşla başlayacağım. Ama ben malzemeden çalan bir mimar olduğum için ben sana balık seç demedim evladım. Külliyen yalat. Şaka şaka. Balık seç dedim çünkü bir anlamı olsun adamın niye? Bir zorlansın oyunda değil mi ya? Ben oyunun avantajlarına yararlanırken o zorlansın isterim. Var mı Allah? Tamam. Paluk, o bir paluk. Ve sana Paluk Yunus demek isterim. Aslında sen Yunus'sun zaten. Zaten normalde de Paluk'sun. Değil mi yani mantıken? O tam buraya ev yapmalık ayrılmışım. Ben yapmadım bu arada. Lan oğlum mal mısın? Hayır yasak o, ver. Vallahi çarp çarpını. İlla komut yazdıracağım var bana. Ananın... Lan it. Clear. Ananı sik. Bu çocuğu. Şıpak. Çekil. Vay.
Sen de ha. Şu komutu yazayım, uğraşamam. Clear. Et a. Ori. Beynini sikeyim Yunus. Tamam. Öğretmenim ben canlı ders var mı? Tamam, açlık falan geliyor bana, vurmayın işte. Ben bir yemek pişireyim şurada. Bana bak, sana da iskeletine de. Kaç vuruyor lan bu? 8 idare eder. Paluk Yunus. Allah cezanı verecek. Bir Yunus ayak işi yaptırtmadı bu zombiler var ya, keyifli. <coughs> Keyfimle. Aslında sana şey lazım. Kaplumbağa kaskı. Allah belanızı versin. Bir video çektirmiyorsunuz var. Bakın ya bu kapıya. Acil yemek yemem lazım benim. Tın cooked pa ne? Et yemiyor mu lan yoksa? Ha iyi. Bazı canlılarda et yemiyor mu onlar? Bak tın diyor. Canım bir yenilense. Şu çürük etten yiyelim biraz. Ya anında ben canımı doldurma peşindeyim. Adamları iyice indiriyor. Yunus'a bir şeyler yapmamız lazım. Kova olsa yanımda, kova yok ki. Ha şu demirleri pişirelim abi. Hazır bu tın tın tınlıyorken.
Tın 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 tın. Arkadaşlar Karma Survival'da fazla build yapmamaya çalış. Build diyorum. Fazla farm yapmamaya çalışacağım. Ki bazı farmlar lazım ama fazla farm yapmayacağım yani. Klasik demir farmımızı falan yaparız yani. Ha, sende yatak var, hani bana yatak? Gevşeye bak, benim yatağa çökmüş. Bak oğlum, olay aynen şöyle. 8 vuruyor direkt. Bir Yunus hikayesi. O bir paluk Yunus. Kayıp paluk Yunus. Kayıp paluk Yunus. O bir Yunus. Arkadaşlar yorumlara kayıp paluk Yunus yazan herkese kalp atıyorum bu arada. <laughs> Dakika başı sen girersin daha suya. Normalde video dışı biz başka bir map'te oynarken Yunus şey seçtiydi. Enderman seçti, suya giremiyordu. Şimdi de sudan çıkamıyor. Artık suyla bir alıp veremediğim var, anlamadım ki. <coughs> Hep su üzerinden yetenekleri. Hadi paluğu ben seçtim. Niye? Yunus'un zorlanması lazım. Ya ayak işlerimi daha az yaptırabileceğim, o ayrı mesele. Olmazsa Yunus'a bir akvaryum yaparız ileriki bölümlerde. Ya da akvaryum değil de daha çok baraj. Orayı da Yunus koysun aga, bende blok bitti. Evet, biraz şekilsiz şükülsüz görünüyor da ben bunu bir şekle sokarım. Bir araba taş toplar dedim, zaten ortada yok. Şurası giriş olur. Dur. Olmazsa Yunus'u derin taş almaya göndereceğim. 20'ye gidiyorum da.
Şöyle. Aynen köşeli yapmayayım ya. Arkadaşlar bu arada bu kılıcı nasıl yaptım derseniz bir önceki videoda yeni bir maden bulmuştum. Baktıysanız eğer o madenle yaptım. Bir de Yunus'un korumalığını yapıyorum var ya. Ben buradan güzel bir yapı çıkaracağım. Şekilsiz şükürsüz olsa da güzel bir yapı çıkacak. Yeni olayım bu. Şekilsiz şükürsüz şeylerden güzel yapılar çıkarmak. İyi lan, tam yattı. Selamun aleyküm. Ben bir şalkırım. Ben bir şalkırım. Bir de atsam o spawni. Lan ne yapıyorsunuz? Nasıl o iki demir ben seni fazlasıyla alırım Yunus'um. Ne kadar vicdanlı biriyim değil mi? Şimdi ne varmış envanterimde başka? 36 tane diorit. Kullanalım hemen. 1, 2, 3 şöyle. Aynen. Aslında odun lazım ya. Ama burada odun az ki. Bir tane buradan bir tane lan buraya ha. Bir tane buradan bir tane oradan çekelim o zaman eşit sayıda olsun. Bir de bu şöyle. <clears throat> Velet zombi. En sevdiğim. Öldürmesi çok zevkli. Gevşek. Sen kimsin lan? Bana denk olacak. He, şimdi o orada durmalı. Kayıttayım.
Heh. Neyse sen de al, ben de alayım.
Ya.
He?
Git söyle anana kayıttayım da. Allah Allah. Bakayım. Evet şu anlık iyi. Ben bir şalkırım. Ben bir şalkırım. Ona buna saydırırım. Ay şalkırın şu uçurma özelliği bende bir olacak. Bak nasıl gülerim. Vay diyecek. İvedik gülüş. Klasik. Oğlum tam yetiyor lan bu. Benim bu işte bir sıkıntı var ha. Ne az ne az. Bir tane arttı.
Araya birazcık şöyle eski usul granit atalım. Şöyle iki sıra yeter. O okun canınla ödeyeceğim var ya sen. Bir şeye bak. Arkadaşlar geçen bölümde söyledim, set max player hile sayılmıyor. Oyuncu sayısını azaltıp arttırıyor. Yorumlarda sonra bana bilmişlik yapmayın. Oğlum ben çok acıkıyorum ya. Keşke slime seçseydim ha. En azından 3 canlı olurum. Ama her öldüğümde de şey oluyor. Şuraya birazcık nether taşı. Bundan 3 sıra çekeceğim. Vazgeçtim, 2 olsun. Aga odun yok. Odun olsa çok güzel şeyler çıkaracağım da. Bundan anca bu kadar oluyor. Bir tane de bu. 2 demiştik. Ben Nether'a ne ara gittim ya? Hiç hatırlamıyorum. Geçen bölümü hiç hatırlamıyorum. Toprak da koyacağım bu gidişle var ya. Abi şu fidanları bir dikelim. Bu böyle olmayacak çünkü. Odun çok az lan. 2-3 ağaç bir şey var arada. İskelet mi o? Al lan, sen beni vurabileceğini mi sanıyorsun? Gevşek. Daha bir fırın ekmek. Aa koy. Bir yatak daha yapmamız için çok önemli bir etken. Hop. Artık yemeğe ihtiyacım var. Yunus'u da madene gönderdik. Yunus'u da madene gönderiverdik. Altın da var. Zümrüt var. Redstone var. Var babam var. Bir etrafta gezeyim, birazcık yaratık keseyim ya. Selamun aleyküm. Barut lazım olur.
Şu örümceği bir halledelim. Ya bu kılıcı sevmeye başladım ha. Çoğu can zaten 8'den az canı var. Evet. Bakır her türlü lazım olur. Bu kemiklerle de tarıma girebiliriz aslında. Survival serisindeki yaptığım tarımın daha iyi, daha verimli bir halini öğrendim, onu yapacağım. Arada laglar sıkıntı yapıyor. Lan geri gece oldu. Allah Allah. Tam sabah olurken gece oldu. Bu terslikte bir terlik var. Ha benim 9. slotum. Tın diye ses geliyor, hoşuma gidiyor. Pişmiş yiyecek diye geçiyor. La oğlum hadi artık ha. Yes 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 yes. W W W diyeceğim. Hoppalak. Barutu da aldım, sallayıverdim. Lan oğlum. Bir gece bir gün. Her zaman gündüz filan mı açık kaldı ya? Amanin. Amanin. Mob üzüntüsü. Evet, gün ışığı öngüsü yapıştı. Ha hele şükür sabah oldu. Lan ben yürüyünce mi akşam oluyor? Allah'ın cezası. Flash mıyım ben? Yunus'a da yatak yapmak üzereyiz. Artık geceleri bizim için bir oyuncak. Geceleri kalsın gündüzlerim ol. Sen benim ol. Düşlerim ol. Gülüşlerim ol. Gecelerden geriye dönüşlerim ol diyeceğim. Gerçi lapis vardı, ben niye boya aldım da neyse. Bir tane yünüm eksik. Bir. One.
Tüccar sesi mi o? Ha, maden tüccarı. Bu neye ne veriyor? Bir zümrüte bir maden, iki zümrüte bir bu değerli bir maden olur. İki zümrüte rübü, üç zümrüte uranyum. Ha, bunlar daha iyi madenler. Şu ele biz zümrüt işine girmemiz lazım. Ama ben bunu kapatayım. 3 tane zümrütümüz varmış o zaman. Ben şu madenden 3 tane yapayım. Alayım. Neymiş bu? Bronz. Çıraklıktan çıktı mı? Çırak oldu. Acemiydi, çırak oldu bu. Artık bunların da kilidi açıldı. Seni bir hapsedeyim o zaman. Gelsene benimle. Gel sana zümrüt vereyim. Sana zombiler de saldırmıyor. Dur yanlış. Abi yün var mı sende? Vallahi bir tane yumurta yün varsa çok güzel olur. O da çok güzel olur diyor da bende de yok. Onlar da yokmuş. Sen burada bir kal. Bir derdini tasanı bir dinleyelim, anlatsan kendini. Şuraya işaretlemek için bir tane blok koyalım. Şu granitten koyalım. Şöyle. Güzel. Simetri hastalarını delirten video diyeceğim. Arkadaşlar biz şu yapıyı yapıp hemen geliyoruz. Arkadaşlar ufak bir işim çıktı. O yüzden ev işini ertelememiz gerekiyor. O sırada yaptıklarımızı göstereyim. Yunus kazdığı madenleri verdi. Ona şöyle bir yer yaptık. Bir de eşya yapma masası yaptım şöyle. Bu şekilde modun eşyalarını yapabiliyoruz. Arkadaşlar bir sonraki bölüme kaldı ev yine. Yapacak bir şey yok. Ama en azından Yunus geldi. Yunus'u filan da ayarladık. Bir sonraki bölüm Yunus'a bir ırk değiştirme bir şeycikleri yapacağız. Ama geçen videodaki gibi komutla değiştirmeyeceğim ırkımı. Başka bir yollar var, onu öyle değiştireceğim. Neyse arkadaşlar bugünlük de o kadar. Daha fazla bu tarz video için like atıp abone olup bildirimleri açmayı ve yorumları Paluk Yunus yazmayı unutmayın. Haydi görüşürüz. Bay bay.